Zaman durmadan deveran ediyor. Karanlıkları ışıklar takip ediyor. Gündüzler gecelerin arkasından süratle geliyor. Tatlı haller sıkıntılı halleri takip ediyor. Fena günlerin arkasından iyi günler işlerimize inşirah salıyor, huzur salıyor. Ve tilkel eyyâmü nudâviluhâ beynen nâs fermanı sübhanesini Allah'ın döndürülmez, çevrilmez, muhteşem yedinde, kudret elinde daima dönüp duruyor görüyoruz. Allah zamanı eline takmış çeviriyor ve zaman dairevi olarak hareket ediyor. Zaman müstakim bir hat gibi gitmiyor. Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram. Bugün birilerine sevinç, yarın başkalarına sevinç. Bugün birileri derenin dibinde emekleyip duracaklar ama yarın bunlar zirvelerde gezmeye namzet. Bugün ortalık kurak ve çorak olabilir ama bugünün bağrına, bugünün toprağının bağrına dökülen cennetteki kevserlerden daha kutsi gözyaşları, yarını çemenzar haline getireceğinde kimsenin şüphesi olmasın. Daha şimdiden bir kutlunun muştusu içinde, ne yapayım ben acele ettim, kışta geldim. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Yetiştirdiğin, yetiştiğiniz devrin, o bahar devrinin güllerinden, çiçeklerinden, demetlerle, buketlerle mezarımızın başına geleceksiniz. Selam vereceksiniz, heni'en leküm sesini işiteceksiniz. Daha şimdiden biz işlerimize inşirah salacak bu günlerin tatlı tatlı cennet nümun esintilerini vicdanlarımızda duyuyoruz. Böyle bir günü, böyle güzide ve hemen ekseriyeti itibariyle de geleceği omuzunda bayraklaştıracak muhteşem gençler topluluğu karşısında edaya keşke ben vazifeli kılınmasaydım. Böyle bir açılış ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ubudiyet kaideleri üzerinde miraca irtika buyurduğu bir günü keşke söz söylemesini bilen bir söz sultanı ifade etseydi. İçimde çok şey duyarım, çok heyecanlanırım fakat içimdeki heyecanları dile getirmeye muktedir bir insan değilim. Ben o nameden müteheyyicim ki yoktur ihtimali terennümün. Ağlarım ağlatamam, söylerim dinleyemem, dili bağlı kalbimin bundan pek bizarım.
İsterdim ki Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı onun bağrında irtika buyurduğu mescit, mescitler, mabet ve mabetler, böyle bir mabedin açılışında en güzel ubudiyete mazhar olmuş Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi bir zat ki Allah onu bize tanıtırken abduhu ve resuluhu sözüyle anlatıyor. O her şeyden evvel kuldur ama ne kuldur? Ve tekallubeke fis-sacidin sırrıyla serfiraz bir kuldur. Başını Rabbinin huzurunda yere koyduğu zaman ona aşık birisinin dediği gibi اِذَا secede tecellallahu fi, yüzünü yere koyduğunda onda Allah tecelli eder. Sağından baksanız, solundan baksanız, önünden baksanız, arkasından baksanız, kıvranmalarına onun dikkat etseniz, anlamaya çalışsanız, her halinde Allah'ın mütecelli olduğunu göreceksiniz. Ve bu muhteşem kul, o ne talihlilik ki biz o kula ümmet olmuşuz. O ne talihlilik ki çok ehli keşfin müşahadesi, rüyaya itimat eden çokların müşahadesiyle kendisi adına yapılan bu türlü toplantıların hemen hepsinde hazır bulunuyor. Eğer benim mevcudiyetim, eğer benim mevcudiyetim o kademi rasih ve kademi sık sahibim, kıyamete kadar sinelerde yadı cemil olacak Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın burada huzuruna mani değilse, tereddüt etmeden söyleyeyim, o içinizdedir şu anda. Zaman sinelerimizde onu eskitemedi. Hadiselerin cenderesinden elli defa geçtik. Hadiseler onu pörsütemedi ve söndüremedi. on dört asır evvelkiler gibi hala sinelerimizde taze, hala sinelerimizde yeni. O kadar ki en mücriminiz ben. Ravza-i Tahire'den içeriye girerken acaba orada mı görecek miyim diye girdim. Benim için o kadar yenidir o. O kadar eskimemiştir ve o kadar sinelerimizdedir. Canlarımızın canı ve ruhlarımızın ruhudur. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab mahşerde bizi bu ikrar ile haşret. Ya Rab mahşerde bizi bu ikrar ile haşret. Ya Rab mahşerde bizi bu ikrar ile haşret.
Onun etrafında toplandık. Ve ben böyle bir topluluğa gelirken katiyen biliyorum ki benim eda edeceğim şeyi benden çok iyi eda edecek arkadaşlar var. Hatta sözün daha doğrusu şudur: herkes bu işi benden daha iyi eda eder. Ama dedim ki, aleyhissalatu vesselama ciddi haişkarlık içinde, onun mübarek adını bayraklaştırma istikametinde, dünyanın dört bir bucağında çalışan, bu kadar, bu kadar hahişkar, bu kadar arzulu bir cemaat içinde bulunmak benim için bir talihlilik eseri olacaktır. Sürçmelerim, düşmelerim, günahlar içine girmelerim, samimiyetsizliğim, Davud-u Tai'nin dediği gibi eskiden fıskı fücurum vardı, şimdi de riyam var ve ben bunlardan bizarım. Ama onun kapısından başka kapı bilmediğim için sizin içinizde beraber yine ona teveccüh etmek için içinizde bulunma maksadıyla burada bulunuyorum. Aleyhissalatu vesselam benim kardeşlerime selam demiştim. on dört asır evvel, vefatına çok az kala Uhud'u ziyaret etmiş. Vefanın, yiğitliğin, kahramanlığın, sadakatin, samimiyetin timsali olan Uhud kahramanlarını ziyaret etmişti. Bir edip nesirle bir gün onlar için şöyle diyecekti: لَقَدْ بَنَوْا دِينَ اللّٰهِ عَلَى أَكْتَافِهِمْ وَمَضَوْا قَبْلَ أَنْ تُقْبِلَ الدُّنْيَا عَلَيْهِمْ. Allah'ın yüce dinini omuzlarında kurdular. Dünya kendilerine gülmeden de çekip gittiler. Çilesini çektiler. ızdırabıyla iki büklüm oldular. Şakaklarında sancı zonk zonk zonkladı. Bir gül devri gelmeye başladığı anda onlar çekip gittiler. Vefalı dost bu vefalı dostlarını unutmamıştı. Onları her perşembe günü ziyaret ediyor, selam size diyordu. Vefatından az önce de gitti onları ziyaret etti. Ve dola dola ağladı. Esas mahbubu mutlakına ulaşacaktı. Rafik-i Ala'ya gidecekti. Allah kulunu dünya ile ahiret arasında muhayyer bırakmıştı, o öteyi seçmişti. Yeter insanlar arasındaki vazife seni, seni Allah'ım demiştim. Ama bununla beraber o vefalı dostlar sinesinde öyle iz bırakmıştı ki onları silip kafasından ve kalbinden atamıyordu.
Oradaki bu tatlı mülakat, sadık dostlarıyla görüşmeden sonra kardeşlerime selam dedi. Dediler ki ya Resulallah kardeşlerim biz değil miyiz? Yo dedi. Onlar henüz gelmediler, gelecekler. Felaketlerin felaketleri kovaladığı devirde gelecek onlar. Yangınların yangınları kovaladığı devirde gelecek onlar. Dine bin bir tuzağın kurulduğu devirde gelecek onlar. Dine omuz verenlerin azaldığı devirde gelecek onlar. Bu işi taşıma boyunduruğunun yere konduğu devirde gelecek onlar. Onlar henüz gelmediler, onlara selam diyordu. Ve aleykesselam ya Resulallah. Elf elfi salatin ve elf elfi selamin aleyke ya Resulallah. Bugün miraca girilen bir gece. Bugün içinde miracın yaşandığı bir gecedir. Ve bugün alem-i İslam'ın bütün mescitlerinde ona karşı sinelerde duyulan derin bir aşk, bir heyecanla o "Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah" sözüyle anılmaktadır. Ve biz on dört asır evvel bize gönderdiği selamı her sene birkaç defa bir araya geliyor. Hep bir ağızdan, en temiz vicdanlar halinde ona iade ediyoruz. Ve aleykesselam ya Resulallah diyoruz. Ve benim bütün cürmümle beraber sizin içinizde bulunmamın serencamesi de budur. Aranızda böyle bir selama mazhar olma, böyle bir selama muhatap olma. Başka bir derdim yoktur. Yoksa hayatımın bakiyesini bir bakıma birinin dediği gibi inzivada yaşamak benim için daha zevkli ve daha lezzetliydi. Ama bir iştiyak, bir arzu gidermek de istedim. Beş altı sene var ki benim için bir hicran, bir hacir oldu. Hakikat gamzeden sineleri görmedim. Üzülmedim. Hakkımda verilen hüküm çok âli bir divanda verilmişti. Rabbimin mahkum olduktan sonra üzülmemiştim. Resulullah'ın yolunda olduğu için üzülmemiştim. Size karşı hizmet zannettiğim meselelerden dolayı olduğu için üzülmemiştim. İçimde bunun teselli verici esintileri vardı ama bir ızdırabım, bir hicranım, yenemediğim bir elemim vardı ki sizi toptan göremiyordum. Ne acıdır ki şu anda dahi sizlerle yürekten böyle karşı karşıya gelip dizlerimi dizlerinize verip sizinle sarmaş dolaş olamıyorum.
Ağlamalı dünyada, her tablosu ayrı bir hicran olan şu dünyada, nebilerin, sıddıkların ağlayıp geçtikleri şu dünyada, bu ağlamalar bir gülmeli hayatın tohumları mahiyetindedir. Öbür alemde kesretler, manialar, engeller, perdeler, hailler mani olmadan hammadun olarak, Allah'a çok hamd eden bir cemaat olarak, elinde Hammadun'un bayrağını taşıyan Hazreti Muhammed'in, yani Ahmed-i Mahmud-u Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem bayrağının altında toplanacak, manisiz, perdesiz, hailsiz, bütün güzelliklerin kaynağı olan Cenab-ı Hakk'ın cem- cemalini müşahede edecek ve kendimizden geçeceğiz. Bizim gerçek lezzet günümüz, zevk günümüz, iliklerimize kadar inşirah duyacağımız gün o gündür ve bugün sizin, benim, dünkülerin ve yarınkilerin katlanacağı her şey işte bunun içindir. Rabbim bu mevzudaki çırpınışlarımızı ihlas dairesinde edaya bizleri muvaffak kılsın. Aziz kardeşlerim, kafamda bir iki cümle halinde tasarladığım meseleleri sizin nurlu, mübarek ve feyizli ikliminiz içinde ele alırken, siz bakışlarınız, düşüncelerinizle beni başka istikametlere kaydırdınız. Size eda etmek için tasavvur ettiğim şeyler farklı şeylerdi. Ben size bir kutlunun, mabedin bağrında miraca yükselen bir kutlunun miracını böyle bir mabedin açılması münasebetiyle arz etmeye çalışacaktım. Kulluğun bağrında miracı tahakkuk ettiren Hazreti